Merhaba arkadaşlar. Ben bugün lahmacun yapmak istiyorum. Sizlerle paylaşmak için bir video hazırladım. Lahmacun için biraz lahmacun yapacağım. Artan hamurumdan da küçük lavaşlar yapmak istiyorum. Ben tavada küçük lavaşlar yapıyorum. Böyle ete sarıp yemeye çok güzel oluyor. Yumuşacık oluyor. Ondan yapacağım. Size de göstermek istedim. 6 su bardağı un koydum arkadaşlar. Eğer ki az yapmak isterseniz 4 su bardağı ya da 5 su bardağı un koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz atın. Benimkisi 6 su bardağı olduğu için bir yemek kaşığı tuz atacağım. Karar gelmektedir. Çok az da çok hafif, yani bir çay kaşığı.
Tavşan nerede?
Evet arkadaşlar, tuzumuzu attık. Bir miktarda çok az bir şey maya atacağım. Bunu da sadece yaptığımız lahmacunun ya da lavaşların böyle hafiften kabarması için, hani çabuk bozulmaması için çok hafif bir şey atıyorum. Bu yeterli gelecektir. Çok fazla atmıyorum. Bir çay kaşığının ucuyla diyelim. Bu kadar. Şimdi normal suyla hamurumuzu mayalayalım.
Bana nasıl bir tane yapamıyorum?
Eylül, senin burada ne işin var babaannem?
Ama ben nasıl bir tane yapamıyorum ki?
Sen niye buraya geldin babaannem?
Ben nasıl buraya geldim dedim.
Sen nasıl çıktın benim tezgahımın üstüne babaannem?
Sen çıktın.
Nasıl çıktın babaannem?
Bak.
Kız, kız hamuru. Ne yaptın babaannem sen?
Bak.
Bak babaannem.
Bak. Bak.
Bak, bak, bak.
Bak bak.
Ne yaptın öyle babaannem?
Bak.
<gasps>
Ama bana patates söylüyor.
Patates mi diyor babaanne?
Patates diyor.
Aa, dur.
Orada patates diyor.
Patatesçi mi gelmiş babaanne?
Patates de gelmiş.
Aa, ne yapalım, patates alalım mı?
Patates. Evet evet.
Evet evet mi?
Patates alalım bak. Bak.
Tamam.
Bak bak böyle yapacağım.
Tamam babaanne.
Bak bak böyle yapıyorum.
Tamam dur.
Bak ellerimi yaptım bak.
Dur babaanne. Hı.
Şunu böyle döndürsene.
Tamam, döndürelim. Dur sen bu tarafa gel.
Bak bak bak.
Evet arkadaşlar. Şimdi hamurlarımı küçük küçük bezeler yapıp biraz dinlenmesi için bırakacağım.
Tavama göre küçük küçük bezeler yapacağım ben. Bu şekilde. Bu yeterli gelir sanırım. Şuna biraz daha ilave edeceğim. Bakalım kaç tane lahmacunum çıkacak. Biraz lahmacun, biraz lavaş. 16 tane hamurum olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi içimizi yapalım. İç malzemelerimiz için 3 adet soğan doğradım. Siz ne kadar çok yapmak istiyorsanız o kadar soğan, biber isteğe bağlı. Soğanımız, maydanozumuz bayağı oldu. Biber doğrayalım.
3 tane de domates doğrayacağım arkadaşlar. Kararını ben kendim ayarlıyorum. Ne kadar istiyorsam. Kıymamı çıkardım. Şimdi arkadaşlar bir miktar yağ dökeceğim. Biraz toz biber. Siz hangi baharatları seviyorsanız onları atabilirsiniz. Ben karabiber de atıyorum. Bir miktar tuz dökeceğim. Bir de olmazsa olmazım ev yapımı pul biberi. Acılı biraz. Şimdi karıştıralım. İçinize. İçimiz hazır.
Şimdi hamurlarımızı açmaya başlayalım. Arkadaşlar ben böyle bir tencere kapağıyla en büyük pilav tenceremi yapmak için, lahmacun yapmak için kullanıyorum. Kapağıyla. Böyle de bir bizim ekmek yaptığımız bir tahtam var, yuvarlak. Bunun üstüne lahmacunu koyuyorum. Bundan kaydırıyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi açmaya başlıyorum. Şimdi malzememi hamurumun üstüne yayıyorum. Açtığım hamuruma. Şimdi ocağımızı da yakalım. Evet arkadaşlar, tavamızın içine lahmacunumu koydum. Tam bir tava oldu. Şimdi ağzını kapatıyorum. Kendi buharıyla yavaş yavaş pişmesi için. Altında bir miktar kısıyorum. Bu şekilde. Hamurumun birini daha ayarladım. Altına azıcık un seperseniz tahtanızdan daha kolay kayar. Eğer böyle bir tahta kullanacaksanız.
İçini bol bol koyuyorum. Şu kenarlarına gelen yeri de içine tavaya koyduğum zaman koyuyorum. O da bir kolaylık. Evet arkadaşlar. Şimdi lahmacunum oldu. Tekrar koyuyorum. Tamamdır. Pişen lahmacunum hazır. Şimdi devamını pişireceğim. 17 tane lahmacunum çıkacak. Evet arkadaşlar. Tahtamın üstüne bir tane daha hazırladım. Bu pişirdiklerim. Bakın altları da çok güzel kızarıyor. Bu da tekrar tavamın içinde olan. Kapağı kapalı pişirin ki buharıyla içindeki üstündeki domatesler, biberler pişmiş olsun. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.